Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ben önceden kasıldım. Bütün çektiğim videolar boşa gitti. Arkadaşlar oyun azıcık laglı. Arkadaşlar ben önceden oynamıştım. Arkadaşım falan da vardı. 3 kişiyiz biz normalde. Ben arkadaşımın evlerini göstereyim. Bir tane arkadaşım var. Onu attık. Çünkü kavga ettik arkadaşlar. Arkadaşlar buraya jandarma kurduk. Gördüğünüz gibi. Buraya basınca hiçbir şey olmuyor. İçeri anca bunu kırıp girebiliyorsunuz. Yani hapishane gibi bir şey arkadaşlar. İlk öncelikle kendi evinden başlayayım. En iyi ev benim zaten. Burada maşallah maşallah yazıyor. Şurada bayağı elmasım var benim. Çünkü önceden kasıyorduk arkadaşlar. Hile falan derseniz de değil, umurumda değil. Arkadaşlar ondan sonra şurada böyle abim normalde bu abimin modu arkadaşlar. Abimin modu derken yani Buğra olandan bahsetmiyorum. Kesinlikle hayır. Arkadaşlar bu başka bir tanıdığımın şeyi yani. Ne desem size. Arkadaşlar burası bir tanıdığımın işte haritası diyeyim. İşte arkadaşlar şu anda arkadaşımın evine gidiyorum. Şu anda birlikte oynadığımız genellikle. Bu da Kaan diye bir arkadaşımın evi. Bu evi birlikte yaptık onunla. <clears throat> Arkadaşlar şurada yatıyoruz işte. Bir yatak benim, bir yatak onun. Burası boş. Şöyle alta inelim. Ağaç ev yaptık ona. Benim eski ağaç evimi ona verdim işte. Şurası böyle boş bir oda. Bunu hediye olarak verdim. 3 senedir bu arada oynuyor abim bunu. Abim oynamasaydı hiçbir bok olmaz yani. Arkadaşlar şunu da söylemek isterim. 3 senedir oynuyor yani böyle bu bir senede yapılacak iş değil. 3-4 senedir oynuyor. Şurada bir tane şey yapmış arkadaşım. Şurada da portalımız var. Bu normal abimin evi de. Abimin eviydi. Arkadaşlar işte şuraya şimdi çıkalım. Arkadaşlar ben de arkada YBC izliyorum.
Arkadaşlar bugün gazino yapmaya çalışacağım. Aslında market yapabilirim. Market yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şurada, burası eskiden marketmiş lan zaten. Aa, sandık falan da var. Seyrediyoruz. Arkadaşlar şimdi şunu alacağım. Şuradakileri alalım, her şeyi toplayacağım. Şuraya alakalı. Bunu kim yaptı ya, bizim arkadaşlardan yapan yoktur. Ya kitap varmış bir sürü. Şurada da var. Bunları kim koymuş acaba? Bizim arkadaşlardan biri koymuş. Kum var. Kumla kapatmışlar. Şunu da alalım. Direkt burayı söküyoruz arkadaşlar. Lan. Gidelim buraya atalım arkadaşlar. Adam çok iyi kasmış bu arada ya.
Bunları nasıl yaptığını hiçbir fikrim yok arkadaşlar. 3 kişi oynadıklarından olabilir diyeceğim. 3 kişi oynuyorlardı bunu. 3 senedir 3 kişi. Arkadaşlar. İyi bir map'teyim şu anlık. Bir dakika, kapı açık mı kapalı mı? Ha, kapalıymış. Arkadaşlar ilerilerde böyle güzel şeyler de yapacağım. Şu anda bu birinci bölüm daha. Durun bir hele. Arkadaşlarımla oynayacağız falan filan işte. Şurası da bir otel arkadaşlar işte. Bu benim için bir otel arkadaşlar işte. Durun bir arkadaşlar, ben şunu kırayım. Burayı boşaltacağım arkadaşlar. Birisine parayla, zümrütle falan veririm artık. Yani tam olarak şeyle vermem. Parasız vermem. Burası boş bir yer. Yani burayı alacaklar, kullanacaklar. Parayla kira. Yani arkadaşlar ne desin? Şu anda 50. gündeyim farkındaysanız. 80 mesela. Arkadaşlar 80 değil de mesela bir 60 oldu. Para alacağım ondan. Yani zümrüt ya da elmas alacağım. Altın da alabilirim. İlerleri keşfedeyim. O tavşanlar var. Tavşan eti güzel doyuruyor. Alayım şunu. Bayağıdır da oynamadığım bir oyun. Oho. Arkadaşlar bu arada iPhone'dan oynuyorum. Bir dakika ya. Şurayı şey yapmam lazım arkadaşlar. Şeyini alayım. Koordinatlarını alayım. Önemli çünkü. Koordinatları falan unutursam. Arkadaşlar bayağı güzel bir ev yaptım. Ağaç evi falan da var gördüğünüz. Hatta gideyim ağaç evini de göstereyim size. Ağaç evini görmediniz siz. Arkadaşımın da ağaç evi var. Tabi burası birazcık uzak gözüktüğü için. Yukarı katım da otel arkadaşlar. Burası da otel. Şey, alan çık.
Arkadaşlar şöyle bir yer işte. Burası çok iyi oldu bu arada, burayı yaptığı. Önemli bir yer çünkü. Mesela arkadaşlar burası benim yedek alanım gibi bir şey diyeyim size. Burayı kirada vermiyorum. Verirsem de pahalıya vereceğim yani. Şurada aşağıdan yatak alacağım. Bu yukarısını depo gibi bir şey de yapabilirim, bilmiyorum. Sadece şey değil. Şuraya şey yapayım. Home point çekeyim. Bayağıdır Minecraft videosu gelmiyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Artık böyle arkadaşlar sıfırdan başlama da yaparım belki. Bilmiyorum. Sıfırdan başlama yapmamı isteyenler abone olsun. Ay, like atsın arkadaşlar. Burada kalayım diyenler abone olsun. Yani bu kadar emek ediyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar video çekiyorum. Bir abone bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Şu an güzel yapmış evi. Arkadaşım yaptı burayı. Bu bölümü. Ağaç evi arkadaşım yaptı. Aşağısını abim yaptı işte. Abim yaptı. Şimdi şuraya bir tane yatak bırakayım. Şuraya geldim. Bayağı da şeylerim kırılacak artık. Uzun süredir oynuyorum çünkü 50 gün oldu arkadaşlar. Şimdi şu yatağı da alıp şuraya yerine şöyle. Şunu şuraya koyacağım. Sandığımız falan da filan da var işte arkadaşlar. Güzel bir şey yapmış ya. Eline sağlık.
Evet. Olur, 5 olur. Tamam tamam. 3 aldım ben bu arada. Ben bir tane alıyorum. Bir tane daha alıyorum.
Şuraya bir yere şunu
Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Bir daha alayım mı? Bir tane daha alıyorum. Kaç içerisi kaldı?
yukarı kata şey var mı? Işıklandırma falan filan yok.
Tamam abi. Geldim.
Aşağıda şey falan getireyim. Meşale.
Yapayım. Bana bir tane elma gönderdi.
Meşale yapacağım.
Bir tane daha
Sınırsız şeyimiz var gibi bir şey arkadaşlar. Bayağı güçlüyüz yani.
Şöyle koyuyoruz. Bir tane böyle
Arkadaşım da bayağı güçlü. Çünkü arkadaşımda da netherite set var.
Kırmızı tamir.
Bunları nasıl yaptık derseniz arkadaşlar bir şekilde yaptık işte netherite. 64'lük netherite toplamışlar. Oo, güzel toplamışlar.
Gidelim abi. Sonra kılıcımı da aldım.
Arkadaşlar şunu blok yapmışlar bir sürü. Bloklardan yaptım ben bunu. Şimdi şöyle isim etiketimiz var. At zırhımız falan var. Bunları şeyden buldum ben. Nerede lan bu? Ha, burada doğru lan. Kömür alacağım sadece. Bir çubuk falan yaparım yani şunda. Ama bu ne alaka ya? Durun ilk önce çubuk yapacağım. Her şeyi şey yapayım. Şunların hepsini yaptım. Kömür. Şu.
Şöyle bakalım. Bu baba sıkıntı yok, sıkıntı yok. Benim patlatmayan şeylerimizi
Tamam. Zaten ihtiyacım vardı. Artık kalanları da kullanacağım ben.
başlayalım.
Etrafta, köyümüzde.
Kaçta başladık?
Artık bu ev o kadar önemli değil çünkü kendime yeni bir ev yapacağım. Yani sıfırdan başlamış gibi olacak.
Koyacağım.
Villa. Villa yapacağım arkadaşlar, bir nevi.
Sonra patlatacağım.
Bu evi yedekte tutacağım.
Koyuyorum. Umarım gösteriyor böyle.
Şimdi şunu şuralara yavaşça koyalım.
Umarım Hadi başlayalım Kumarhane çok önemli.
Şunu şöyle, şöyle, şöyle. Oraya koymayacağım çünkü resim gelecek oraya.
Kumarhanede millet eğlenceli ya zümrüt kazanabilirim ki
Şöyle. 4 blokluk bir gelsin arkadaşlar. Aynen. Ama bu ne, yeni gelmiş.
Tarlan oldu, tarlan oldu.
Çok iyi olmuş.
Sadece saldırıya da bağlı.
Helal.
Mükemmel diğer
Çok iyi yapmış ya.
malzemelerden Malzemeyi
Bu çocuktan çok şey olur. Şu unuttuğum bir şey var arkadaşlar. Çıkmadan önce hemen yapmam lazım.
Sakın
Takıntım var böyle şeylere.
Şöyle
Takıntım değil aslında.
Maşallah.
Şöyle şunu unuttuk arkadaşlar. İşte yaptım bunu da. Arkadaşlar bunu bu arada maşallah kelimesini Cinavar ve Çıkın Olmaz'dan aldım. Onlardan şey yapabilirsiniz.
Fazla gidebilmeyi
Onlara da abone olup like atmayı unutmayın.
ve daha
Yani çaldı falan demeyin şimdilik.
bayağı güzel oldu. İçeride chestler,
Şurayı direkt tertemiz yaptım.
üzerinde
Aşağı atlasam ölür müyüm ya? Ölürüm büyük ihtimalle de. Neyse atlayacağım ben aşağı.
Tamam.
Zaten arkadaşlar ölünce koruma var yani. Envanter koruması, bir şey olmaz.
Bizim zamandan kim çıkacak lan oğlum?
Oğlum ölmedim ki ben. O kadar da yüksekten atladım be.
Değil.
Her neyse. Tam da direğin üstüne. İyi ki çıplakken girmedik oraya.
Sen de kalmış. Ben de ne yapayım lan dayı?
Lan.
Dayı da sahne ya. Ramiz dayı yüzü lan. Oha! Ramiz dayı yüzü
YBC izliyorum arkada da arkadaşlar. YBC kanalına da abone olup like atmayı. Yunus abi geçmiş olsun. Buradan dileklerimi gönderiyorum sana. Seni çok seviyorum. En sevdiğim YouTuber'sın. Haberin olsun. Çok severim seni. Şuraya hatta YBC karakteri yapmayı düşünüyorum. Yani bakın arkadaşlar. Şurası var ya bak. Şu jandarmanın arkası görüyorsunuz değil mi? Bak gösteriyorum hatta böyle yuvarlakla. Arkadaşlar işte oraya şey yapacağım. YBC'nin şeyini yapmaya çalışacağım. Kendisini yapmaya çalışacağım. İleri zamanlarda tabii, şu anlık olmaz.
Gençler hoş geldiniz.
Arkadaşımla.
Minecraft'ın 20.
Arkadaşım çok iyi mimarlık yapar.
Ve bugün manyak
Yani şuralara bir yere YBC yapacağım arkadaşlar ya.
kumarhane yapımına başlamıştık ve burayı kumarhane yapımını bitirdik Ve kumarhaneyi bitirdik.
Çok iyi. Yunus abi çok özledim.
İçinde her türlü rulet
Oyun, moyun, cart, curt, her şey var ve ekibi 15K ya kazanacağız ya kaybedeceğiz.
Şurası da bağlantı arkadaşlar. Diğer tarafa bağlantı kurdum.
Ama biliyorsunuz ki ekibiyle beraber kumar oynuyoruz.
Eğer orasında bir şey olursa falan filan diye direkt buraya geleceğim.
O yüzden de biz kazanacağız, ben kaybedeceğim.
Ya benim bir tane arkadaşım var çılgın.
Öyle böyle Arkadaşlar her zaman kazanan kaybedersin.
Bu sunucuya gelebilir.
Kumarda kaybeden kazanmaz var.
Ya sunucuya gelmesin istemiyorum arkadaşlarımdan ama istemiyorum işte.
O zaman oyunumuza dönelim. Evet, oyun daha fazla değişik eğlenceli olabilir. Ki ben bunu 20-10 bin Minecraft kaç kere yaptım.
Sunucuyu artık şey yapacağım. Sadece davetle alacağım arkadaşlar.
Bunu normal biraz daha bulmuştum ama eğleniyoruz. Eğlenmeye çalışıyoruz.
Birkaç kişi katılabilsin sadece.
Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi yine Minecraft'tayız ve yine manyak şeyler yapacağız.
Yani çok kişi istiyorum ama ya mesela bir bana 5 kişi, 3 kişi yeter arkadaşlar.
Daha önceden Türkiye'de yapıyoruz.
Yani 4 kişi olalım falan filan işte mantığında.
Bugün kumarhanemiz ve kumarhanenin Kesinlikle kumarhane bitti.
İçini göstereyim. İçinde daha hiçbir şey yapmadık.
Yer çok efsane. Onu birazdan göstereceğim.
Sadece şuraya yaptım da.
Okuma testini ne oluyor abi?
Yani hiçbir şey yapmadım daha arkadaşlar.
Kumarhanenin en büyük yeri. Onu bile yaptık yani. Bayağı bir güzel bitti.
Bir dakika, kolum
Efsane bir yer oldu ve bunu oynayacağız.
kansızlandı yani.
Hala yorumlarda şey yazanlar var. Günah abi. Günah böyle bir çocuk. Oğlum oyun oynuyoruz. Oyun oynuyoruz.
BS Çılgınları kanalına da abone olmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi.
Eğleniyoruz. Yani ben toplumun yapısını yapmadım. Kare kare tutuyorum oynuyoruz
Dur bir dakika, şunu kırmam lazım. Maşallah köylü ya.
Böyle oynadım. Oyun günah olamaz. Böyle bir şey var mı ya? Ama yeter eğlenmemize bakın. Yani ben burada kazanıyorum, oynamıyorum, eğleniyorum. Burak'la oynuyorum. Burak'ın bir kazanıyorum. Bu bir gerçek biliyorsunuz. Kazanıyorum ve bir tarafta mutlu oluyor. Yani ne bileyim, kaybeden taraf aa evimi geçindiremeyeceğim, ailemin bağışını geçindiremeyeceğim, buraya harcadım artık karıma ekmek götüremeyeceğim demiyor. Normal kumar böyle şey ne şekilde yani. Adam bütün çoluğunu çocuğunu rızkını gidip kumarda harcarsa bu günah. Ama biz bunu bilinç halinde yapıyoruz, anladınız mı? O yüzden de çok kasmayın kendi aranızda, biraz mantıklı olun. Mantıklı olduğunuz sürece izlemeye devam edin arkadaşlar. Zaten bunu herkes izlemez. Bazı arkadaşlarım izliyor. Evet, bu arada 26 level oldum arkadaşlar. Yine gittim hayvan gibi boğaz aldım ve bütün eşyalarımı üzerime koydum gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şuraya dekorasyon yapacağım. Çok şey var burada arkadaşlar. Ne desem şimdi size.
Bayağı bir iyi oldu. Birazdan kumarhaneyi göstereceğim ama ilk öncelikle benim gidip ne yapmam lazım arkadaşlar? Artık kılıcıma güçlü 5 basmam lazım. Bizim yanımızda Burak ve Garloş var.
Lan
Şimdi onları kumarhanede oynatacağım ve onların zümrütlerini kazanacağım ve zümrüt alacağım arkadaşlar.
bu bile düştü, bu düşmedi lan. Lan o değil bu.
Biliyorsunuz değişik bir yapıda oraya buraya yabancı ülkelere gittim ve kumarhanelerde biraz zümrütümü var.
Lan hay.
Zümrüt biriktirmiyorum. Tabii şu an oynamıyorum ama iyiyimdir yani. Anlatabiliyor muyum? Gençliğimiz hızlıca gitti. Ama artık oynayacağız. Bunları göstereceğim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya geliyoruz. Buradan bir tane zümrüt alıyoruz.
Lan nereye?
Sonrasında ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Lan
Gidiyoruz zümrütlerimizi alıyoruz ve eski uk basacağız abi.
yok oldu.
Eski uk. Yine buraya gidiyoruz.
Lan gitti.
Bayağı bir Tüm zümrütlerimi yanıma aldım.
Lan bunu nasıl buraya koydum ya?
Şimdi kumarhanede oyun oynayacağız ve bakalım oradaki kim kazanacak.
Lan bu değil, bu değil ha.
Tabii ki bizim buraya birkaç tane oyunumuz var.
Baltayla şöyle.
Onları oynayacağız. Her bölümde bir tane oyun olacak bu arada.
Ha, koydum.
Şu anda kumarhanede oynadığımız 4 tane farklı oyun var.
Şunu da şöyle.
Bir tanesi tek kişilik oyunu. Direkt onunla başlıyoruz. Kolay olsun diye. Diğer türlü bir sonraki bölümlerde daha zor yapalım. İlerleyen bölümlerde ise daha da seviyeli kahramanlar getirmeyi düşünüyorum.
O değil. Creeper mı lan o? Ha değilmiş.
Orta level'ları falan getirmeyi düşünüyorum.
Şurayı demiştim de bakın.
Böyle değişik fantezilerle dolu olacak arkadaşlar. Evet, Domaltıcı Burak ne yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim moruk. Ne bu halin ya? Çıplak yazım var. Hayırdır?
Abi çıplak videosunu bayağı herkes eğlenerek yapıyor.
Vay be, kızlar hepsi yeni geliyor. Nasıl var değil mi?
Tabii tabii.
O zaman ne yapıyoruz abi? Gidelim şey basalım. Keskinlik. Kılıcımı kendim deneyeceğim Burak.
Eyvah eyvah.
Evet. Tek atabiliyor muyum onu deneyeceğim. O kadar güçlü bir kılıç yapacağım ki arkadaşlar. Tek atabileceğim.
Arkadaşlar çok şey yapmıyorum ben. Oyunu şu anlık kasmıyorum. Size sadece bu tanıtma olayını yaptım sadece. Yani tanıttım. Çünkü bu sunucuya siz de gelirsiniz belki arkadaşlık kabul edersem yani. YouTube'dan da belki birkaç kişi alırım. Bilmiyorum yani. Bu sunucuya da bayağıdır katılmadığım için en son ben ilk kurulduğunda gelmişim. Yani 2-3 sene, belki 4 sene olmuştu. 4 sene önce girmiştim ben bu sunucuya. Çok girdiğim bir sunucu değil. Kesinlikle değil yani. Hayatımda bir kere iki kere mi ne girdim. Onda da merak edip öylesine tıklamıştım. Yani sunucuya almışlardı beni. Ya bu sunucu artık benim. Şeyi bana verdiler. Direkt operatörlüğü bana verdiler. Artık istediğim zaman girebiliyorum. Onlar hesaplarını kapatmadılar ama ya kullanmıyorlar çok fazla Minecraft'ı. Ben kullandığım bir oyun olduğu için, severek kullandığım bir oyun olduğu için giriyorum ve size de bunu tanıtmak istedim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Ve bu kadar emeğimizin karşılığında bir de bu sunucuya katılıyorum.
Altın parçası yapıyorum ben.
4 kişiyi seçeceğim arkadaşlar bu sunucuya katılmanız için.
Evet, bunlar gidiyor böyle.
4 kişiden sonra trollemek yok. Trolleyeni sunucudan fırlatıyoruz, atıyoruz arkadaşlar. Hele bir trolleyin arkadaşlar. Sizi nasıl gönderiyoruz sunucudan? O zaman bu arada karakterimi de göstereyim size ilk önce. Arkadaşlar şöyle bir karakterim var. Bana benziyor diye bunu aldım. Arkadaşlar şöyle o zaman kapatıyorum videoyu ve görüşmek üzere. Ve bye bye.